Merhaba arkadaşlar. Bir sol bek üç maçta üç gol atar mı ya? Çok ilginç değil mi? Gerçekten Eren Elmalı'dan bahsediyorum. Çünkü Okan Buruk'un gördüğüm kadarıyla çok iyi bir e, oyun anlayışıyla bu çocuğu gerçekten dünkü maçta, yani Kayserispor Galatasaray maçında e, çok iyi konumlandırdığını gördük. Yani on birler verilirken özellikle ben Jakobs'un e, sol ileride kanatta oynayacağını düşündüm ama Jakobs'u sol bek olarak onu konumlandırdı ve e, açıkçası işte Eren Elmalı çok ileride sanırsam başladı oyuna ve çok da güzel başladı. Çok iyi bindirmeler yaptı kale önüne ve gerçekten tamamlayıcı forvet gibi böyle e, adam gitti abi. İleride gelen ortalarda Osimhen, Osimhen'in bu buluşamadığı, vuramadığı toplarda Eren Elmalı gitti, buluştu, çat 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 golleri attı. E, gerçekten iyi değil mi değerli arkadaşlar? Yani Okan Buruk'un da felsefesi açıkçası bence burada devreye giriyor. Yani elinden bir oyuncu eksildiği zaman farklı bir oyuncuyu hemen e, farklı bir noktada çok iyi şekilde değerlendirip onun e, oyun görüşünü o noktada çok iyi şekilde e, belirleyebiliyor. Bence çok değerli bir durum çünkü bir teknik adamın elindeki futbolcuları, elindeki e, unsurları, yani insanları, futbolcuları e, farklı pozisyonlarda, farklı mevkilerde çok iyi bir şekilde değerlendirebilmesi, konumlandırabilmesi, o felsefeyi onlara aktarabilmesi e, bir takım için çok ama çok önemli. Hele ki günümüz futbolunda özellikle baktığın zaman artık pek çok futbolcu konumu dışında farklı görevler de üstleniyor. Görevli e, farklı e, roller de taşıyor. E, düşündüğünüz zaman işte böylesi durumlarda, büyük takımlarda, büyük teknik direktörler e, bu şekilde ortaya çıkıyor açıkçası. Biraz güneş mi vuruyor? Şöyle mi tutayım telefonu? Değil mi? Yani e, işte dediğim gibi yani bu bence Eren Elmalı harika bir performans sergiledi. E, belki ilerleyen zamanlarda sadece sol bek olarak da değil, dediğim gibi e, pozisyon e, açığı oluştuğu zaman, daha doğrusu oyuncu sakatlığı veya cezaları olduğu zaman yani bu adamı düzenli olarak belki ileri solda değerlendirmek mümkün. İşte yani hayatın ne gibi sürprizler çıkaracağı belli olmuyor. Bak Barış Tak, Barış meselesi çıktı. Yani bundan bir önceki haftada baktığın zaman Barış Alper meselesi yoktu. E, ama şu an baktığın zaman e, karşımızda bir e, Barış Alper meselesi var ve Galatasaray'ın da bunu çok iyi şekilde yönettiğini düşünüyorum. Bakalım artık inşallah aşırı bir kriz olmadan, takıma da yansımadan e, bu sorun da giderilecek diye düşünüyorum ben.
E inşallah tabii ki Galatasaray bu durumdan etkilenmez. Takım bu durumdan etkilenmez. Sonuçta tabii ki Barış Alper'in de yanlışları, yanlışı olmuş olabilir. Ama dediğim gibi hani Barış Alper'in yerini dün akşam Eren Elmalı çok iyi şekilde doldurdu. Ve bu konuda da açıkçası Okan Buruk çok iyi bir taktisyen davranış sergileyerek, çok iyi şekilde konumlandırarak bu oyuncuyu iyi performans elde etti. Bunun dışında ekleyeceğim başka bir şey yok açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? Dünkü Eren Elmalı'nın sol ileri performans konusunda yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bazen böyle podcast olarak yayınlarım, bazen video olarak yayınlarım. E, artık işime nasıl gelirse, bu tarzda hoşunuza gidiyorsanız sohbetler, e, videonun, video içinde beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize saygı ve sevgiler. Hoşça kalın.